Son sürat yine herkese merhaba. Size Adana'da iki tane net banko vereceğim. Birincisi birinci altılıda, ikincisi de ikinci altılıda olacak. Kurguyu da sizler de ona göre kurarsınız. Canlı yayınlarımız dediğim gibi hem artı ikisinin hem de sistemin biraz daha oluşmasını bekliyoruz. Belki de bir stüdyoda canlı yayınlarımızı göreceksiniz. Zamanı gelince diyorum. Fazla da lafı uzatmak istemiyorum. Dostlar, WhatsApp'tan bize katılmak isteyenler WhatsApp numaramız sıfır beş kırk iki yüz altı yirmi yedi elli bir. Buradan bize ulaşabilirsiniz. Sıkıntılarınızı da bizlerle paylaşabilirsiniz şikayetlerle beraber. Günün birinci koşusuna baktığımız zaman handikap on dört, dışarı bir yarış, dört ve yukarı İngilizler iki bin metre kum. Şimdi burada bir at var. O da üç numaralı Sweet Passing. Apranti kardeşimizle beraber Ahmet Hasan Bayar'la önde istediği tempoyu kurup son düzlüğe kadar da rakiplerini kendi yaklaştırmadan bir beyaz bayrak ayna bekliyorum. Bir Tizve yavrusu beyaz bayrak ayna yapması mükemmel olasılık olabilir. E, bozacak rakibi de yok. Ona diş geçirecek bir rakibi de yok. Yarın çok uygun bir gruba çıkmış ki zaten sahipleri de attaki ışığı görmüşler ki beş gün sonra tekrar yarışa sokuyorlar. Yani kazanana girsin, kazansın ve birincilik kalsın diye. Yani rakipleri de çok formda değil. E, Sweet Passing'de tam formunu bulmuşken bu rakiplerini geçer diyorum. İlk altılıda net bankom ilk ayakta olacak. Umarım bizi yanıltmaz diyorum. İkinci bankomuz da açıkçası burada olacak. O da beş numaralı Gölgenin Gücü. Kısa vade dokuz, dört yaş Araplar, bin dokuz yüz metre kum. Şimdi E G L F'yi önüne alıp son yüzlüğe kadar E G L F'yi bekleyip son yüzde de E G L F'yi geçip kendi fotoyu açacağını düşünüyorum. beş numaralı Gölgenin Gücü'nün Selim Kaya idaresinde net kazanır diye düşünüyorum. Bu aralar Selim Kaya çok formda, Gölgenin gücünü de çok rahat getirebilir diye ümit ediyorum. İnşallah yanılmayız. İstanbul'da da bir tekim var ama İstanbul'daki tekim de açıkçası şöyle bir durum var. İstanbul'da yarın yarışlar olacak mı? Eğer olursa şartlı beş, üç yaş İngilizler iki metre sentetik yarışta dört numaralı Kazator de Osos net resmi geçit yapması lazım. Çünkü yarışa baktığımız zaman Asalt'ın Good Time Charlie, Soul to Fire, Last Champion önde sürat yarışı yapacağı yarışta rakiplerin arkasına yapıp sonlarda rakiplerini geçip kendini fotoya atacağını düşünüyorum. Eğer bir aksilik olmazsa, İstanbul'da kar yağışı yükselmezse olursa beş numaralı dört numaralı Kazator de Osos'ta net kazanır. Tekrar teyit geçmek gerekirse dostlar, Adana'da ilk ayakta üç numaralı Sweet Passing, yedinci koşuda da beş numaralı Gölgenin Gücü net kazanır olur. Umarım size faydalı olurum. Kazanırlar. Siz de kurguyu güzel bir şekilde yaparsınız. He, şayet şunu söylemek istiyorum. Ya ben ilk ayağı yıkacağım. Sweet Passing'e güvenmiyorum. Benim tekim başka yere diyenlere de burada bir tane takip atım var ama burası biraz ağır gibi ama gelirse de büyük bomba olur. O da yedi numaralı İlknur'dur. Umarım ama ben Sweet Passing'in kolay kolay geçeceğini de düşünmüyorum. İnşallah bizi yanıltmaz diyorum. Dostlar hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Adana'da bol şans diliyorum. Kazanan sizler olun. Allah'a emanet olun.